Merhaba arkadaşlar. Bu akşamki sorumuz bir rota sorusu. Daha önceden ÖSYM'de çıkmıştı. Buna benzeyen bir soru arkadaşlar. Şöyle diyor. Temel Kaptan teknesiyle Bostancı'dan Kınalıada'ya, Kınalıada'dan Büyükada'ya gitmiş. Oradan da Bostancı'ya dönerek bir ada turu yapmıştır. Yani böyle dolaşıyor. Şunu söylemiş. Kınalıada'dan Büyükada'ya giderken aldığı yol Büyükada'dan Bostancı'ya giderken kat ettiği yola eşittir. O zaman yani şu iki parça buradaki uzunluk buradaki uzunluğa eşittir. Bunu söylemiş. Bu bir. O zaman biz şu açıyla buradaki açının birbirine eşit olduğunu söylemiş olalım ilk olarak. Şimdi burada şunu söylemiş arkadaşlar. Burada rotaları vermiş bakın. Kınalıada ile Kınalıada'dan Bostancı'ya giderken, Kınalıada'dan Bostancı'ya giderken kuzeyde yaptığı açı. Şimdi kuzey güney mantığını düşünürseniz şöyle kuzey olsun. Aşağı bakarsa güney olacak. İşte bu tarafa doğu, bu tarafa batı. Neyse işte. Şu an doğu batıyı sormuyor ama bu şekilde düşünebilirsiniz. Ya da tam tersi batı doğu fark etmez. Bir şekilde onu ayarlarız. Şimdi sevgili arkadaşlar burada şunu göreceğiz. Bu şurayı kuzey olarak nitelendirdiğimde, şunu kuzey olarak nitelendirdiğimde bakın. Şurası kuzey parçası. Burada diyor ki Kınalıada'dan kuzeye kadar kaç derecelik açı gitmiş? 165 derece. O zaman arkadaşlar buradaki geniş açımız 165 derece. Bu bir. İkincisi ne demiş? Büyük ada ile Kınalıada arası. Büyük ada ile Kınalıada arası. Yine kuzeyimizi şöyle belirleyelim. Şurada bir kuzey belirledik. Bu şekilde gidiyor kuzey. Şurası kuzey noktası. Buradan aradaki açının 90 derece olduğunu söylemiş. Burası da 90 derece. Bu kuzeyler aynı kuzey ya da birbirine aynı yönde bakan, yani sonuçta kuzey dediğimizde böyle de burada yukarıya doğru gidiyor. Buradan da buradan da buradan da aynı şekilde hep yukarı doğru giden bir açıdan bahsediyoruz. Şimdi burası 90 derece. Burada biraz görmesi zor oluyor ama şöyle düşünelim. Biraz daha geniş açılı çizeyim ben. Şöyle yaptım. Şuradan bir de buradan çizdim bakın. Buna göre düşünürsek şuradaki açımız 165 derece. Bunu devam ettirdiğimde şuranın 90 derece olduğunu bildiğime göre burası da 90 derecedir. 165 ise buradaki aradaki açıya 15 derecelik bir açı kalır. 15, 90, 75 derece olacak. Burası 75. Daha önce ne demiştik? Bu açıyla buradaki açının birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Burası da 75 derece. O zaman buradaki açımız üçgenin iç açıları toplamından dolayı 30 derece olarak gelecek. 30, 90, burası 60 derece. O zaman arkadaşlar buradaki kuzey ile Bostancı Büyükada arası. Bostancı Büyükada arası, yani şurası Bostancı Büyükada arası kaç derece olacak? 60 derecelik bir açı olabilir ya da 120 derecelik bir açı olabilir. Şıklara baktığınızda buradaki 60 derece, şuraya 60 derece, biraz şekil küçük olduğu için tam gözükmüyor ama 60 derece olarak bilelim arkadaşlar. Bu şekilde bunu da çözmüş olduk. Rota sorularını, işte böyle pusula sorularını bu şekilde çözebilirsiniz. Buna dikkat etmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.